Evet, Akın'ımla beraberiz yine. Ben İsmail Budak, Akın Ünal kardeşim. Geldik 2020 balık sezonunu kapatmaya. Bu sezonu bu sefer tam kapatacağız. Final sezonu. Haziran'a kadar yoğuz zaten. Balık varsa var. Yoksa bizim için Ortam şahane.
Ortam şahane.
Semaver. Semaver o güzel. O biçim yanıyor. Kardeşim ateşimiz de yanıyor. Oturacağımız çardağımız da mübarek şark köşesi gibi, Allah'ına kurban olayım. Buyurun arkadaşlar. Bildiğimiz şark köşesi. Etimiz de burada. Allah nasip ederse. Ne yapalım ya. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Akın'ın bir şey diyor mu?
Herkese selamlar. Allah'a emanet olun.
Dua edin arkadaşlar. Hadi öpüyorum sizleri. Allah'a emanet olun.